Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın ücretsiz verdiği mega kutuları ve yıldız ödüllerini açacağız. Yanımda da Müco var. Beraber yorumlayacağız.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hemen bekletmeden geçelim.
Geçelim. Yıldızlardan mı başlayayım, mega kutudan mı başlayayım?
Yıldız. Yıldız kanka.
Yıldızlardan mı başlayayım?
Benim totemim yıldız en azından.
42 tane yıldız ödülü vermiş bu arada. 42 ödülden bakalım neler çıkacak. Efsanevi gelir mi sence?
Efsanevi gelir. Bir tane var diye düşünüyorum.
Ben hemen hızlı hızlı açıyorum bir yandan. Böyle güzel ödüllerde de biraz yavaşlarız. Şu an için Ender geliyor. Bir destansı mı? Destansıdan aynen 500 DP katlayıcı çıktı.
500.
Devam ediyorum bir yandan. Bir yandan da yorumlarız. Çünkü Enderlerden falan yani sıradan şeyler çıkıyor. Süper Ender'den de genelde 100 altın çıktı. Devam edelim.
Kötümseme kanka, bu yüzler yüzler birikir. 42 tane az değil ya.
Aynen.
Oyun.
Destansı.
Oo.
Yine destansı bulduk.
Cacık.
Frank. O hızlı geçtim orayı.
<laughs>
Pardon, hızlı geçtim orayı. Aynen.
Yavaş git kanka, yavaş git.
Aynen, biraz yavaşlayalım. Biraz yavaşlayalım. Ender. Ender'leri yine hızlı geçiyorum.
Yani bu 50 altın 100 altın bunlar birikince de bayağı oluyor kanka aslında ya. Oo.
Aa, gizemli. O kostüm geliyor.
Ne geldi, ne geldi?
Kostüm.
Güzel.
Hank kostümü gelmiş. Köpek balığı tankı Hank. Vay. İyi bir kostüm mü bilmiyorum ben de.
Güzel.
Güzel duruyor yani.
Hızlı başladık. Yani kostümü hızlı başladık.
Aynen. Aynen, kostüm güzel geldi. Bir Ender daha açtık. Devam ediyorum yine.
Oo, destansı.
Destansıya yükseldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ver kostümü diyeceğim, vermedi.
Yok, 8 bitin şeyini verdi.
<laughs>
Devam ediyorum. Enderler. Yani iyi gidiyoruz gibi de bilmiyorum, daha hiç şey açılmadı. Efsanevi gelmedi. Süper Ender.
Gelir kardeşim, bir tane geliyor ya.
Süper Ender.
Bana geldi en azından.
Geliyor mu bir tane?
Bana geldi en azından.
Hadi bakalım. Bize de gelecek mi? Bir Süper Ender daha.
Güzel.
Mortis açıldı.
Ki bana 6-7 tane kostüm geldi. Oo, destansı.
Valla.
Aynen.
Destansı. Hadi bakalım.
Ne geldi? Cacık.
100 tane güç.
<laughs>
Aynen. <laughs> Ender'den ne gelecek? Altın geldi. 50 altın.
Güzel. Yani bunlar da iyi aslında. Şampiyon yükseltiyoruz.
Biriktireceğiz yani, aynen. Şu aralar en son Surge'ü yükselttiğim için bayağı gitmişti.
Evet, fakirik diyor.
En azından <laughs> aynen şu an fakirdik tam.
<laughs>
<laughs> Devam edelim. Ender'leri açıyorum arkadaşlar. Süper Ender destansı.
Doğu.
Hadi bakalım. Evet. Mortis'in şeyi, spreyi çıktı.
Sprey ne lan? Bari altın ver ya. Şu karakteri geliştiren mor şeyden ver ya.
Değil mi? Ender'leri açıyoruz. Süper Ender'e yükseldi. Yükselmiyor da ya. Neyse. Ender.
Vallahi kardeş sana gelmeyecek herhalde ya de.
<laughs> Vallahi gelmeyecek herhalde efsane.
<laughs> Efsane bir hakikaten gelmeyecek herhalde ya.
Aynen. Bakalım. Ender'den devam ediyoruz. Paso Ender açtım şu ana kadar. Gerçi daha çok herhalde ya. 42 tane. Sayıyı da yazsalar şuraya bir yere iyi olurdu. Kaçıncı da biz bilmiyorum yani şu an.
Aa, hakikaten onu niye yapmamışlar ki oraya ya?
Aynen.
Onlar da heyecan olsun diye herhalde.
Herhalde.
<laughs>
Ama biz de bu arada Ender'den devam ediyoruz yani. Hadi bakalım. Yine bir Ender daha.
Kanka bu kadar Ender'in arkasına bir tane efsanevi verir diye düşünüyorum.
Bundan ben de düşünüyorum. Ama ne zaman gelecek o efsanevi? Hala Ender geliyor. 25 güç puanı toplayıp duruyorum. 6500 olmuş. Aha.
Aa, geldi.
Aha. Efso geldi.
Baba geldi.
Ne çıkacak? Efsane bir karakter çıksa keşke ya. Adam akıllı bir şey çıksa bari.
Sen karakter diyorsun, ben de kostüm diyorum abi.
Basayım mı? Karakter olsun ya. Kostüm olmasın ya.
Yani ben de karakter olsun istiyorum ama kostüm.
Kostüm. Colt kostüm mü? Evet. Köpek balığı Colt. Arkadaşlar bu kostüm iyi kostüm mü ya? Bunu bir yorumlara yazın bir bakalım ya. Colt'un şeyini de verdi. Simgesini de verdi.
Bu işin uzmanı Ege ya. Değil mi?
Ege yaz.
<laughs> Ne kadar değer olduğunu biraz canlı yayında söylüyordu.
<laughs> Aynen. Evet. Efsanevi açtık. Artık arkasına gelmez herhalde. Bir tane efsanevi açtık.
Zor kanka. Her bu saatte sonra biraz zor gibi.
Zor zor. Aynen. Biz enderlerden böyle devam edeceğiz. O destansı oldu. Hadi bakalım bu destansıdan ne gelecek?
Güzel.
Hadi bakalım. Oo, bir kostüm daha aldım.
Oo, bir kostüm daha.
Destansıdan kostüm. Superstar 2.
İki mu oldu?
Vay.
İki kostüm oldu.
İki kostüm oldu herhalde.
Evet.
Aynen. Hadi bakalım.
Abo.
Oo, arkasına bir efsanevi daha patlattık. Bakalım bu efsaneviden ne çıkacak? Bundan karakter gelsin artık ya. Karakter iyi olur ya.
Vallahi içimden bir yine kostüm diyor lan.
Yine mi kostüm diyor? Kanka kostüm gelmesin artık ya.
Biliyorum benim 6. isim de kuvvetlidir genelde.
Gerçi ben efsanevi karakteri yakın zamanda çıkarttım. Vermeyebilir ama. Hadi oğlum. Kostüm. Pem. Borsacı Pem. Borsacı Pem.
Bu kostüm de bizim Hasan'ımıza gelsin.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hasan'a gelsin bu da. Pem simgesini de verdi. Bir ender daha. Artık herhalde çıkmaz ya. Efsanevi iki tane efsanevi verdi.
Yeter baba, sen de coşma yani.
Değil mi?
<laughs> Abartma abi.
Abartmayalım yani. Bakalım bundan sonrakileri açalım. Süper Ender.
Yani üçüncü gelirse oturur ağlarım zaten de.
Değil mi? Yani şu ana kadar iyi çıktı aslında bakarsan. 3 kostüm mü aldık? 4 kostüm mü aldık?
3, 4 mü? Vallahi ben de kaçtım.
3 mü 4 mü? Ben de kaçırdım aynen.
3 herhalde ya.
Aynen 3 oldu herhalde.
Ne geliyor?
Enderlere devam edelim.
Yok baba cacık ya. Da bunları tabii küçümsemiyorum ya. 25-25 karakter yükseltiriz.
Yani böyle böyle birikecek herhalde yani.
Tabii tabii tabii.
Ender'imizi açalım. 42 tane de bayağı yani hediye ya. Yani iyi hediye yani.
Vallahi Supercell coşmuş ya.
Aynen coştu. Brawl Stars'a yatırımı yapıyorlar. Squad Busters'a da bekleriz bu yatırımları.
<laughs> Gerçi onda da bug'ları yeter.
<laughs> Aynen buglar.
<laughs>
Buglar başlarına bela oldu. Devam edelim.
Millet zaten bug'tan kaptırdı kaptı. <laughs> Öyle bir sıkıntı var.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dur bakalım ne gelecek.
İyice düştü kanka. Yıldızların kalitesi iyice düşmeye başladı şu an.
Artık düşsün yani bir zahmet. İki tane efsanevi açmışsın.
Değil mi?
Yani.
Yani böyle 200 katlayıcılar falan filan alıyoruz yani. Ender'e devam ediyoruz. Hadi bakalım. Mega kutular için heyecanlıyım. Bundan sonra mega kutular var. Aha destansıya yükseldi.
Oo. Hadi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi efsane. Ya, dönmedi.
Dönmedi be.
Dönmedi.
Gizemliye dönmedi ki efsaneviye dönsün.
Buradan ne? Yine bir sprey. Maisiye. Bir sprey.
Ya bu sprey de değerli mi de bunlar?
Bitmiş. Yani. Hadi bakalım.
Bunun içine çıkıyor bilmiyorum.
Mega kutulardan çok ümitliyim. Müco. İyi şeyler çıkması lazım mega kutulardan.
Yani ben oradan da bir iki kostüm falan bekliyorum ya. Bir iki.
Çıkar mı diyorsun iki kostüm?
Bana çok çıktı. Hemen hemen 4 tane kostüm zaten buradan geldi bana.
Ha, Star'dan, yıldızlardan gelmedi, buradan geldi.
Aynen. Buradan çok geldi bana kostüm.
Açalım mı?
Sana da gelir diye düşünüyorum kanka büyük ihtimal ya.
Hadi bakalım. İlk sandığı açıyorum o zaman.
Haydi bismillah. Bas bakayım.
Hop. Evet, 57, 4 tane varmış bunun içerisinde. Bakalım 3 tane kaldı. 8 elmas.
Güzel.
İyi. 80 altın.
Yani. Aa geldi.
Evet. Geliyor.
Oo.
Mağara adamı Frank. Bu kimde vardı? Bizim Hasan'da vardı değil mi?
Hasan'ın kostümü.
Aynen. Hasan artık bende de var mağara adamı.
Bana da geldi işin garip tarafı.
Evet.
Üçümüzde de <laughs> aynısı da beraber geldi.
Sana da mı geldi? <laughs> Rozet. Beraber oynadığımızda üçümüz aynı kostüm takalım. Hadi bakalım.
Aa mantıklı.
<laughs> İkinci sandık. 5 tane varmış bunun içinde. Katlayıcı. 2 elmas.
Gidişe gidişat değil kanka.
48 mücevher. 17 tane ruh.
Ha, bu kadar kötü verdim. Ver iyi bir şey lan. Hayda.
Penny oyuncu simgesi verdi.
Bu biraz cacık oldu.
Evet, bu kutu biraz cacıktı yani. Devam edelim. Üçüncüden.
Bu iyi bence ya.
Üçüncüden iyi mi diyorsun? Anladın mı gözünden o kutunun?
Yani kutuda büyük hissettim. Vardı bir ara.
<laughs> Kutumda büyük.
Var mısın yok musun video.
Aynen. Kutumda büyük düşünüyorum ama büyük çıkmıyor. Evet, bir rozet aldım. Bu rozet güzelmiş ha. Ana, bu da değişik bir rozet ha. 5, 1, 2, 3, 4, 5 yapıyor. Bu ne böyle?
Değişik.
Aynen. Neyse. Güzel.
Bana göre cacık.
Cacık mı diyorum?
Bana göre cacık.
Cacık, cacık, cacık. Bence de. Hadi bakalım.
Evet.
Bu üçüncü kutumuz mu? Dördüncü kutumuz mu ya?
Hamdi Bey bundan ne hissediyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum da bu da iyi gitmiyor sanki şu an için.
<laughs>
Evet. 3 tane kaldı. 2 tane kaldı. İyi bir şey. Aha, parlıyor. Parlıyor. Parlıyorsa ne çıkacak?
Kostüm de aynı verme ya.
Kostüm.
Koltuğun ikincisi de verdi ya.
Yine koltuğun aynen ya. Başka bir şey verseydin.
Neyse. Zarar olmaz kostüm.
Aynen. Yani değişik değişik giyiniriz artık yani. Colt çok oynamıyordum. Artık biraz Colt oynarım herhalde.
Güzel karakteri aslında. Sen seversin menziller.
Severim.
Oo!
Oo, bu ne lan?
Bu ne lan?
2050 verdi. Çok iyi. Bu da Brawl Stars'ın simgesinin rozeti. O da değişik, güzel, değerli olabilir. Bunların değerlerini yazın arkadaşlar yorumlara. İyi mi kötü mü?
Bir kostüm de bunda var sanki ya.
Var mı diyor.
Öyle hissediyorum ama.
Hadi be. Oo, 1K altın verdi.
Oo, güzel altın verdi. Yok vermez herhalde. Bir altın verdikten sonra da kostüm de verirse helal olsun diyecektim de.
Aynen, 1K altın verdikten sonra vermedi. Zaten sayı da yok.
O kadar da değil ya.
Aynen.
Abartmayın diyor ya.
Bitti mi? Yok, bir sandığımız daha varmış. Ama çok sandık vermiş ya bize. Hadi bakalım bu sandığımızı da açalım.
Evet.
Kötü başladı, bir kostüm bekliyorum.
7K.
Hadi.
Hadi oğlum ya. 5 tane var. Bunun içinden de bayağı bir şey çıktı. Gelebilir yani. Aha 3'te parlıyor. 3'te parlıyor.
Geliyor mu?
Aha geliyor. Bu ne?
Aa, abi sen bütün bu şeyi çözdün ya.
Yıldız Shelly mi? Oğlum bu kostüm iyi bir kostüme benziyor ha.
Vallahi bilmiyorum.
Yani aynen.
Ege yaz yorumlara.
Rozetini de verdi. Ve simgesini de verdi bak. Bu gerçekten bu kostümde bir şey olabilir. Bu iyi bir şeye benziyor yani. Ve sonuna geldik.
Bitmiş. Bitmiş.
Yani iyi bir açım mıydı sence, kötü bir açım mıydı?
Bence güzeldi kanka. Bayağı aldık herhalde kostüm ya.
Ben de bayağı aldığımızı düşünüyorum. Gerçekten güzeldi. Arkadaşlar bu şekilde toplu açımlar için kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!